Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
Altıncı Sınıf Müzik Dersi birinci Bölüm.
Nota çalışmaları ve do notası. Aşağıdaki dizekte verilen notaların adlarını altlarına yazınız. Nota çalışmaları. Müziği eşit zaman aralıklarına bölen, düzenli ve tekrar eden birimlere vuruş denir. Başka bir anlatımla vuruş, müzikte ölçüyü oluşturan eşit zamanlardan her birini ifade eder. Örneğin, bir müzik eserine el ya da ayak vurarak eşlik edildiğinde aslında o eserin vuruşları verilmiş olur. Bir vuruş süresince yapılan hareketin gösterilişi aşağıda verilmiştir. Müzik seslerini göstermeye yarayan işaretlere nota denir. Notalar vuruş süresi kadar seslendirilmelidir. Aşağıda dört, iki, bir ve yarım vuruşluk notalar verilmiştir. Do notası. Dizeyin altına konulan ek çizgi üzerine yazılır. Aşağıda sırasıyla dört, iki, bir ve yarım vuruşluk do notasının yazımı verilmiştir. Öğrendiğiniz do, re, mi, fa, sol ve la notalarının dizek üzerindeki yerleri aşağıda verilmiştir. Yarım vuruşluk iki nota yan yana geldiğinde kuyruklarının birleştirilerek yazıldığını biliyor muydunuz? Aşağıda verilen dizeklere do notasını örnekteki gibi yazınız. Cumhuriyet Marşı'ndaki do notalarını bularak renkli kalemle işaretleyiniz. Marşı dinleyiniz. Marşı nefes yerlerine uyarak doğru seslerle söyleyiniz. Müzik yazısında sol anahtarından başka fa ve do anahtarlarının da kullanıldığını biliyor muydunuz? Cumhuriyet Marşı'ndaki do notalarını bularak renkli kalemle işaretleyiniz. Do notaları şekildeki kırmızı yuvarlaklar içindedir.
Cumhuriyet Marşı'nı dinleyiniz ve nefes yerlerine uyarak doğru seslerle söyleyiniz.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.